Hamile kadın çarşıda geziyor. Ömer İbnül Hattab bu kadını gördüğü vakit birini gönderiyor. Ve bir adam gönderiyor. Adama diyor ki git kadına de ki hamile haliyle çarşıda gezmesin. Ve haberci kadının yanına geliyor. Diyor ki beni Ömer İbnül Hattab gönderdi. Seni bu halinle çarşıda gezmekten men ediyor. Ömer'in ismini duyan kadın çocuğunu zayi ediyor, çocuğunu düşürüyor. Ve Ömer bunu haber alınca şura ekibini topluyor. Ve cemaatin içerisinden ayağa kalkıyor. Kardeşlerim diyor, bir kadın ismimi duyduğundan dolayı çocuğunu zayi etmiş. Bana ne ceza düşüyor söyleyin bana. Ve cemaat diyor ki ya Ömer, kadının kaderinde varmış çocuğunu düşürmek. Sana bir ceza düşmüyor ya Ömer. Ve cemaatin arkasında çok sevdiği bir şahsiyet oturmuş ağlıyor. Ya Ali diyor, bu konu hakkında sen ne diyorsun? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir gün buyurdu ki, Ali ilmin kapısıdır, sen ne dersin ya Ali? Ya Ömer sen haksızsın. Eğer ismini duymasaydı çocuğunu zayi etmeyecekti, düşürmeyecekti. Kadının kaderine sen sebep olmuşsun ya Ömer. Sana ceza düşüyor ya Ömer. Ve Ömer İbnül Hattab ağlıyor. Ya Ebel Hasan, senin olmadığın bir toplumda yaşamaktan Allah'a sığınırım. Ve Ömer cezayı kabul ediyor.